وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ.
Bizim fahiş, hele itikadi boyutta önceden beyaz deyip sonradan siyah dediğimiz, önceden siyah deyip sonradan beyaz dediğimiz bir sözümüz yok. Eğer bunu ispat etselerdi, çoktan gündeme taşınırdı. Şimdi geldiğimiz bu noktada bütün inkarlarını Kur'an'a dayandırıyorlar. Hele sünneti inkarlarına devamlı Kur'an delil gösterilerek Kur'an'a ters düşüyor. Kur'an'da böyle bir şey yok. Hadisi reddediyor. Bu sözler yeni sözler değil. Geçmişte bunlara üstadlık yapacak, kılavuzluk etmiş kimselerin sözleridir. Az sonra Kur'an bize yeter sözünü tahlil ederken göreceğiz. Biz öyle bir noktaya getiriyoruz ki, işte bu inkar sürecinin varacağı nokta şu an, ispat ettikten sonra ya Allah'ın şahitliğini kabul edecekler ya da deist olup artık yol ayrımına gelmiş olacaklardır. Çünkü asırlardır buna çalışılıyor, bu gayret üzere geçmişle nasıl bir bağ kurarız dediğimizde, mesela amel imandan değildir sözünü alın, meselelere müdrik olan birisi şeklinde düşünün. İmanı kabul edeceksin ismi, müsemması olan ameli kabul etmeyeceksin. Bir Allah demen, inanıyorum diyen yeterli olacak. Bu sana yeterliyse bir deiste niye yeterli olmasın, değil mi? Beni bir yaratan var.
Ama amel imandan değildir demiyor. Şu ihtilafların içerisinde bunalıma girerek tek kurtuluş yolu budur diyor. Bize hiçbir şey emretmemiş, bize hiçbir şey yasaklamamış, geçmişten hiçbir şeyi tasdik etmemizi, gelecekten hiçbir haberi tasdik etmemizi istememiş bir yaratıcı. Başıboş, hiçbir gayeye binaen gelmemişiz bu dünyaya. Eğer iyi bir şekilde aklederek düşünün, bu neticeyi bulursunuz. Onun için bu insanlar ya Allah'ın şahitliğini kabul edecekler veyahut da deist olma zorundalar. Bu da öyle bir berraklık ve açıklık içerisinde olacak ki gecesi gündüzü gibi. Aynen Allah Resulü'nün buyurduğu gibi terektukum ala beydâin leyluha kenahariha. Sizi öyle bir beyazlık üzere bıraktım ki gecesi de gündüzü gibidir. Ama bu insanlar öyle bir zifiri karanlık kesafet içindeler ki tek çıkar yol toptan itaati reddetmektir. Çünkü bizi yaratan itaat etmemize dair bize hiçbir emir vermemiş. Tek çıkış yolu bu. Onun için En'am suresindeki bir ayette Kul eyyü şeyin ekberu şehadeten, hitap Allah Resulüne, de ki onlara hangi şahitlik daha üstündür? Sen cevaben de ki onların cevap vermesini bekleme. Kulillahu şehidun beyni ve beynekum. Sizinle benim aramdaki şahit Allah'tır. Bizim de yani hakkı söyleyen birisiyle kim hakkı söylüyorsa hak hiçbir zaman bir ferde, bir topluma münhasır kılınmamıştır. Onun için devamlı sohbetlerimizde alışmanız, ileriye doğru bunun üzerine bina edeceğiniz şeyleri yakalayasınız diye hiçbir zaman hak üzere olduğunuzu söylemeyin, iddia etmeyin. Hakta olduğunuzu ispat etmeye çalışın.
Şimdi biz öyle bir konumda bu sohbetlerin seyrini sürdüreceğiz ki bize sadece şöyle yaklaşabilirler. Bu ayete verdiğiniz mana yanlış. Doğru değil. Bunun dışında tek bir sözleri yoktur. Nasların serahati de o kadar açık ki bu gibi nasların hasreten hiç tevile fırsat vermiyor. De ki kul eyyü şeyin ekberu şehadeten. Hangi şehadet, şahitlik daha büyüktür? Hangisi şehadetçe en büyük üstündür? Burada tabi Resulü kabul yönüyle Bedevi geliyor, bizim şurada anlatmak istediğimiz şeyi anlatıyor. Burada zaten buna da ihtiyaç duymuyorlar artık hadis inkarcıları. Bu söz Kur'an'a terstir demiyorlar. Toptan inkara girdiler. Bedevi geliyor. Muhammed yeri göğü hiç yoktan yaratan mı seni nebi olarak yolladı? Evet diyor. Bedevi kimi şahit tutuyor? Allah'ı. Ve seni nebi olarak yollayan mı bu namazı emretmeni söyledi? Hep Allah'ı şahit tutuyor. Hem de öyle bir ifadeyle ki yeri göğü hiç yoktan yaratan şeklinde. Burada de ki hangi şahitlik daha üstündür, yücedir? Çünkü Resul olarak şahsı değil, daha önce derslerimizde dinledik. Mekkeli müşrikler de, ehli kitap da, Hristiyan ve Yahudiler de onun nebi olduğunu biliyorlar, kabul ediyorlardı. Mekkeli müşrikler de, Hristiyanlar ve Yahudiler de kema ya'rifunehu kema ya'rifune ebnâhum, aynen oğullarını tanıdıkları gibi onu tanıyorlardı diyor. Hatta gelip deniyorlar, sınıyorlar.
Ama Ebu Cehil'in de dediği gibi Mekke eşrafından bu kadar insan varken nübüvvetin ona verilmesinden hoşlanmadı. Yahudiler de diyor şu ana kadar nübüvvet devamlı Beni İsrail'den birisine verildi. Neden Ümmi Araplara? Şimdi az sonra zikredeceğimiz ayetlere geldiğimizde göreceksiniz. Burada biz de Allah'ın şahitliğini kayda aldığı kitabını gündeme getireceğiz. Şimdi bu adamlar geçmişinde mücerreden sadece mealini okuyarak dahi Kur'an bilgisi olsaydı bu toplumda bu insanların bu fitnesi bu kadar kabul görmezdi. Çünkü okuya okuya, anlatıla anlatıla Kur'an'ın hiç bilinmeyen kutsallığı yüceltildi. Yükseklere asıldı. Belden aşağı inmedi. Öyle oldu ki küfreden Arapça bir yazıyı dahi biz yerden alıp taşın deliğine soktuk yerde gezmesin diye. Ama Kur'an'ın bilgisi üzerinde hiç durulmadı. Bizim toplumumuzu takdisçi zihniyetiyle anlamak isterseniz, geçenlerde bir program vardı. Suud Veliyül Ahdi Kabe'nin çatısına çıkmış dolanıyordu. Aman ne tepki ne tepki bizde. Bizim kadar Kur'an'a, dine, Kabe'ye saygı duyan başka bir toplum yok. Mantığa bakın şimdi. Ama Kur'an'ın hükümleri ayaklar altında. Onun için biz imanı ismen alıyoruz. Ama müsemması olan amel yok. Deizmin temeli ta orada atıldı. Ama ileriyi göremeyenler bu gibi sözleri katiyetle değerlendiremediler. Şu an hiçbir amel yoktur. Bir yaratıcı var, o bizi yarattı, başıboş bıraktı, bizden bir şey istemiyor. Hiç bunda şaşıracak bir durum yok. Ha şunu diyebiliriz. Böyle bir küfür Ben bizde öyle küfürleri örnek verebilirim ki inan ne Mekkelilerde vardı, ne Yahudilerde ne de Hristiyanlarda. Bizde hulul yok. Hristiyanlarda hulul var. Değil mi? Ama bizde Muhittin Arabi'nin dediği gibi Hristiyanlar Allah her şeye hulul etti deselerdi kafir olmazlardı diyor. Tek İsa'ya hulul etti dedikleri için kafir oldular.
أُرِيدُ مِنْهُم مِّن رِّزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونِ.